Evet.
Yani ben sana hiçbir zaman kızdım mı, bağırdım mı? Ha, kızdığım olmuş olabilir ama öyle bir şeyim olmadı. Kendin biliyorsun. Biz seninle acısıyla, tatlısıyla kaç yılımız geçti. Doğru mu?
Evet, kaç yılımız geçti ama şu iki ay içerisinde sen bana kızla, e, kız çocuğuna söylenmemesi gereken şeyler söyledin.
Ağladık, güldük. O anda sinirimden, kendin biliyorsun ben bazen kafam yerinde olmayabiliyorum. Bunu biliyorsun yani. Açık ve net biliyorsun. Kaza geçirince. E, söylemedim kelime ağzımdan çıkmış olabilir. Ama çıktıysa da özür diliyorum her zaman için senden. Bunu da biliyorsun. Biliyorsun değil mi? Benim senden başka kimsem var mı? Yok değil mi?
Sıla,
Bir sen varsın hayatımda. Bir sana güveniyorum, bir Emine teyzene, Kenan eniştene güveniyorum. Gül teyzene güveniyorum.
baban sana çok ağır sözler mi söyletti? Küsmüşsün babana.
Düne kadar küstüm.
Düne kadar küstün. Ne oldu da ortaya çıkmaya karar verdin?
Aradı.
Dün ne oldu?
Özlediğini söyledi.
Nereden ulaştı sana peki?
Ee,
Konuşamadığınızı biliyorum ben.
İnternet bulduğunda ulaşabiliyor.
İnternet bulduğunda ulaşabiliyor. Biz bu yayınlardan sonra senin sevgilin Muhammed babanla görüşmeni istedi mi? İnterneti kim sana aldı peki? Nereden buldun internet?
İnternet almadı. Ben ee, erkek arkadaşımdan interneti kendime bağladım.
Hı. İsteseydin yani anne, babanla konuşabilirdin.
Evet.
Hı hı.
Ama
Peki neden sürekli böyle geleceğim dedin gelmedin? Bize mesajlar attın, ekibimize de epey kızmışsın. Biliyorum, kulağıma geldi.
Ah deli kızım benim, ah deli kızım.
Bir dakika, bir Sıla'yla konuşalım. Ne oldu da babanı aramak ihtiyacını duydun? İyi yaptın bu arada. Teşekkür ederiz. İyi ki ortaya çıktın. Çok endişelendik biz senin için. Ne oldu? Ne etkiledi? Dünkü yayınları izliyor muydun peki babanla yaptığımız yayınları?
ı-ı. Daha babamın burada olduğunu dün öğrendim.
Hı. Burada olduğunu dün öğrendin. Önceki gün ama biz seninle konuştuk diye biliyorum ben. Yazıştık seninle.
İşte o gün içerisinde öğrendim.
Ha, gün içinde öğrendin.
Hı hı. Ya, e, bana mesaj atıldığı gün öğrendim.
Peki sen e, Muhammed'in annesine hastanede baktın mı? Bu sırada hastanede mi kaldın?
Hı hı.
Peki o sana sormadı mı Muhammed'in annesi e, işte e, baban nerede, annen nerede? Onlara haber ver diye söylemediler mi?
Hı hı.
Onları nasıl ikna ettin? Onu bir garip ama yani sonuçta.
E, sormadılar.
Senin kimsesiz değilsin ki. Seni dünyalar acayip seven bir baban var yani.
Sormadılar. Zaten e, Muhammed'in babası babam babamla kavga etmişti.
Neden kavga etmişti?
E, babam Muhammed'i şikayet ederim diye babasını tehdit etmiş.
Şimdi efendim uzman için yurttaydı.
O yüzden.
Daha yaşı dolmamıştı.
Bu daha önceki kaçtığından dolayı gene oraya gitmişti. Babasının telefonu bir şekilde ulaştım. Durum böyle böyle. Siz babaysanız ben de babayım dedim. Daha bu çocuğun yaşı tutmuyor.
Ama Kadir'cim biz sana şunu sorduk. Yani Sıla kimin yanına gidebilir? Bir fikrin var mı diye sorduğumuzda
Ama hiç aklıma gelmedi. Hiç.
Muhammed hiç aklına gelmedi mi?
Hiç gelmedi. Çünkü e, neden gelmedi? Bu dedi bana ayrıldık dedi.
Ben berber olan Muhammed'le ayrıldım dedim.
Deyince ben zaten
Ha.
ben ama hiç aklıma gelmedi yani.
Bu fırıncı Muhammed olduğunu baban bilmiyordu. O zaman baban Muhammed'le bir birliktelik olduğunu bilmiyordu. Ama önceden tanıdığı insanlar yani
Hı hı. E zaten Muhammed'in babasının numarası kendi telefonunda kayıtlıydı.
o zaman Muhammed sana yardımcı olmuş aslında. Yani sonuçta sen bir anlık bir kararla çıkmamışsın. Önceden babanın o Muhammed'e olan tepkisi vesaire yüzünden aslında Muhammed'e olan, yani Muhammed'le bir araya gelmene izin vermeyeceğini düşünmüşsün.
Hı hı.
Doğru söyle, evet. Bence ondan.
Yani bir yandan da
Daha önce dediğimiz gibi tanışmışlığımız oldu. Muhammed'in babası kesinlikle dedi abi dedi bundan sonra dedi öyle bir şey olamaz dedi. Eğer ki o kabul etti. Benim tek istediğim tamam kızım Allah razı olsun arkasındayım, ne yaparsa arkasındayım. Ama bir şekilde babası haber vermek zorundaydı bir şekilde.
Kesinlikle öyle. Muhammed kaç yaşında bu arada?
yirmi birine girecek.
O da küçük. Sen de on sekizine girdin. Peki anneni niye, Hayriye'yi niye aramadın?
Bilmiyorum.
Neden tatlım? Anneni seviyor musun?
Ya seviyorum ama pek yakın değil.
Yakın değilsin annenle. Neden? Bu senden mi kaynaklanıyor sence, annenden mi kaynaklanıyor?
Ne aklın ne varsa onu konuş yavrum. Benim için sorun değil yavrum. Aklın ne varsa onu konuş.
Annen sence sana annelik yapabildi mi? Yoksa baban mı engel oldu?
Ee, şöyle ben üç yaşında babamın yanına geldim.
Tamam.
Sonra ana sınıfına annemin annemle babamın arasında gidip geldim.
Tamam.
İkinci sınıfta full babamlaydım.
Peki seni babanın yanına gönderen annen miydi? Sen mi sürekli babanın yanına gitmek istedin?
Ben sürekli babama gitmek istediğimi söyledim.
Neden peki annenin yanında kalmadın?
Bilmiyorum, ben babama çok düşkündüm. Hala da düşkünüm.
Acaba baban seni çok da fazla serbest bıraktığı için, çünkü abin diyor ki Burak, on üç yaşında bir çocuğun dışarı çıkmasına, gecenin bir vakti dışarı çıkmasına izin veriyordu. Onu çok rahat bırakıyordu. Kontrol etmiyordu. Biz de onu kontrol ediyorduk. O yüzden bizim yanımıza kalmak istemiyordu diyor. Öyle mi peki? Annen çok mu sıkıyordu seni?
Ya annem sıkıyordu ama babamın yanında e, yani bu yaşıma kadar fazla dışarı çıkmıyordum. Zaten kuaförde oluyordum.
Emine Hanım'ın yanında oluyordu.
Hı hı. İki, ikinci sınıfta başladım ben onların yanına gitmeye.
Biliyorum, onun yanına gittiğinde çok perişan durumdaymışsın.
Annen telefon attığında annenle görüşmek ister misin? Hı? İstiyor musun, istemiyor musun? Sen istiyorsan bağlayacağım. Peki o zaman sen alo der misin annene?
Alo.
Buyur kızım.
Ne yapıyorsun anne?
Çalışıyorum anneciğim.
İyi.
İyi misin?
İyiyim.
İyi. Var mı bana söylemek istediğin bir şey anneciğim?
Kızgın mısın annene Sıla?
Mm-mm.
Kızgın değilsin. Baban annene çok kızgın ama.
Anne.
Seni üç yaşındayken e, gecenin bir yarısı sokağa bıraktın, sokağa attığını, evde istemediğini söylüyor baban. Öyle mi peki, sen mi eve gitmek istedin? Yoksa annen seni sokağa mı attı?
Bana öyle söylediler ama doğruyu yanlışı bilmiyorum.
Sana ne dediler?
Ee, bana akrabamız e, annen seni üç yaşında sokağa attı, biz de seni gel- babanla birlikte taksiyle almaya geldik dediler.
Sen bunu annene sordun mu?
Mm-mm, sormamıştım.
Niye sormadın? Hiç ben olsam anneme sorarım.
Bilmiyorum.
Ama babanın yanında seni, babanı neden daha çok seviyorsun?
Bilmiyorum, ben küçüklüğümden beri babama çok bağlıyım.
Babana daha çok bağlısın. Ama anne de çok yakındır. Anne yani. Hayriye Hanım,
Annem.
sizin kızınıza söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü e, şu, daha da şunu sorayım ben. Sevgili Sıla, sen maalesef başına bazı talihsiz olaylar gelmiş. Bir arkadaşının dayısı tarafından istismara uğramışsın. Bu olayı annene kim söyledi? Sen biliyor musun?
Ee, bu olayı
Emine Hanım ortaya çıkartıyor. Sana an- annelik yapan bir anlamda.
Dikkat.
Değil mi?
Emine teyzemgil anneme söylüyor diye biliyorum. Sonra ben annemgile gittiğimde annemgil bana soruyor. Ben de onlara anlatıyordum.
Sen annene anlattın.
Yani öyle hatırlıyorum.
Peki sence e, Emine Hanım'ın sana yaptığı annelik mi? Ne yaptı Emine Hanım sana? Senin yedi yaşındayken seni görmüş. Sana banyo yaptırmış. Sana resmen annelik yapmış, koruyucu annelik yapmış. Hangisi sana daha çok yakın? Hayriye Hanım mı? Emine Hanım mı?
İkisini de kendime yakın hissediyorum. Ama
Söyle. Açık konuş bence.
Açık konuş kızım o.
Ama
ama Emine teyzem daha şey.
saklama duygularını ne olur. Ağlamak istiyorsan ağla. Gülmek istiyorsan gül.
Emine teyzemi kendime daha yakın hissediyorum.
Neden aşkım benim? Bir tane.
Ne oldu?